Efendim, konuşma bozuklukları, ifade bozuklukları ile ilgili eğitimi olan bir kızımızın istihdam edilmesiyle ilgili başlayan tartışmalarla ilgili birkaç şey söylemem lazım. Şimdi ben sarayın istihdam edeceği danışmanlar arasında konuşma ve ifade bozuklukları ile ilgili ihtisası olan birinin olması gerektiğine inananlardanım. Bak gerçekten sarayın özellikle siyaset hızlanınca, siyaset kıvamlanınca bozulan üslubundan muzdarip olan bir kardeşiniz olarak ben sarayın gerçekten bir ifade ya da konuşma bozukluğu ile ilgili uzmana ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim. Burada tek itirazım benim, siyasi nepotizme sebep olacak şekilde, eş, dost, akraba kayırma anlamına gelecek şekilde Kavakçı soyadının istihdam alanı haline gelmesinden dolayı itirazım var idi. Bunun şöyle bir menfi tesiri olur. Tabirimi lütfen mazur görün. Sahibine göre kişner küheylan. Burada bürokrasinin en üst kademesi liyakatinden dolayı olsa bile soyadı hassasiyetiyle ilgili bir rezerv koymaz ise aşağı doğru bütün bürokrasi eş, dost, akraba istihdamına sebep olacak şekilde devleti akraba devletine çevirir. Şu anda detaylı bilgimizin olmadığını siz de biliyorsunuz ama günü gelir görürsünüz ki bu ülkede takriben sayıları böyle elliyi altmışı bulacak ailelerin eşi, dostu, yakını, akrabası, soyadı üzerinden devlette hatırı sayılır bir istihdam imkanı bulmuş. Mukaddesatçılığımızın mesuliyeti şudur. Aynı liyakate, aynı hakikate, aynı müktesebata, aynı kariyere sahip olanlar arasından akraba olmayan tercih edilir. Usul odur. Akraba olanları tercih etmenizin bürokrasiyi çözen, çökerten, bürokrasideki üslubu, istihdam etme ahlakını, geleneğini bozan bir tarafı vardır. Tefessüh eder. Şimdi buna karşı çıktığım kadar bir şeye daha karşı çıkıyorum. Muhalefet de dinlesin, istirham ediyorum. Bu kızımızın soyadı üzerinden istihdam edilmesini mevzu ederken, İzzete, iffete, ahlaka, namusa mugayir, bu kadar pespaye, bu kadar iğrenç, bu kadar dinle, imanla, vicdanla, izanla bir araya gelmeyecek cümleyi kurup sosyal medyada bir de böyle koca koca adamların etiketle, rozetle arz endam etmelerinden vallahi şu kadar rencide oldum. İnsan milletinden ümidi keser, kesilir mi? İnsanın milletinden ümidi kesiliyor. Biz iktidara muhalefeti bozuk diye kızarken, iktidarın yaptıklarını tenkit etme imkanı elimize geçince limitsiz hakaret, üslupsuz, izansız, ferasetsiz, ahlaksız bir siyasal dil nasıl kullanırız? Bugün bu mevzuyu tenkit edeceğiz diye bir hanımefendinin, bu sizin kızınız da olabilirdi. Ben istihdamını asla meşru görmüyorum ama buna hükümeti tenkit etmek için bir mevzi yakaladık hevesiyle canhıraş yapışıp bir hanımefendinin, bir kızımızın, bir kadının izzetine, iffetine, namusuna bu kadar pespaye cümle kurulmasına da asla razı olamayız. Yani siyasete bir üslup kazandıracaksak, Siyasetin tenkit diline de bir üslup kazandıracaksak, benim hususiyetle kendi nefsime de çok rahatlıkla bu payları verdiğim için konuşabiliyorum. Hükümeti tenkit etmek başka bir şeydir. Hükümete kızacağız diye mukaddesat saldırganlığı başka bir şeydir. Hükümete kızacağız diye bir kızcağızın izzetine, iffetine, namusuna bu kadar galiz cümlelerle cümle kurmak başka bir şeydir.